On bir ayın sultanı Ramazan ayını Kazakistanlılar büyük bir coşku ve heyecanla yaşamaya devam ediyor. Vatandaşlar sahur ve iftar alışverişleri için pazarlara akın ediyor. Ülkede farklı kurumlar tarafından iftar sofraları kuruluyor.
Ramazan coşkusu Kazakistan'ı ilk günkü gibi sarmaya devam ediyor. Başkent Astana sakinleri Ramazan heyecanı ve telaşını aynı anda yaşıyor. İftar sofraları için pazarlara akın eden vatandaşlar akşam vakti ailece bir araya geliyor.
Біздің ораза айында, мысалға, бүгінгі мен қазір тауар сатып алуға келдім.
Bugün alışverişe geldim. Tüm Müslüman ülkelerde olduğu gibi Kazakistan'da da Ramazan'ın heyecanını yaşıyoruz.
Бүгін ауызашар береміз, ертең 58 ауыз ашамыз. Соған байланысты жаңағы помидор, огурцымызды, алма, мандаринімізді, түрлі яблочко, кішкене клубника, арбузымызды сатып алып, үйге туған туысқандарымызды жалпы ауыз бекіткен.
İftar vakti tüm aile ve akrabalarımızla bir araya geliyoruz. Her Ramazan'da bu güzel geleneğimizi devam ettiriyoruz.
Hurma, meyve, sebze ve tatlılar Ramazan alışverişi için en fazla ilgi gösterilen ürünler arasında yer alıyor.
Бізде негізі Рамазан айы қазақтар үшін сұлтан айдың ең қасиетті ай болғаннан кейін алдын ала негізі ай басталмай тұрып дайындалады.
Ramazan ayı öncesi halk büyük telaşla hazırlığını yapıyor. Ramazan günleri öğle sonrası alışverişler yoğunlaşıyor. Çünkü akşam hazırlıkları başlıyor her evde.
Көп халық дайындалады.
Halk birbirini evine davet ediyor.
Кешкі 8-ден кейін бір бірін қонаққа шақыртады, ауыз ашуға жеке адам көбінесе өзі.
Kardeş Türkiye'ye de hayırlı Ramazanlar diliyoruz.
Hoca Ahmet Yesevi Uluslararası Türk-Kazak Üniversitesi'nde 30 gün boyunca öğrenciler için iftar sofrası kuruluyor. Her gün kurulan sofralarda Türk dünyasının öğrencileri buluşuyor. Bu güzel geleneğe bölgede bulunan iş adamları ve Türk kurum ve kuruluşlarının temsilcileri destek sağlıyor.